Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Faruk T P C'nin oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar çok güzel bir şey göstereceğim. Benim için çok güzel bir şey. Bu arada yarın da bir tane e- event geliyormuş, yani güncel. Yarın da video çekeceğim güncellemeyle alakalı arkadaşlar. Bugün çok güçlü petler yaptım, gösterebileceğim size. Arkamdaki petleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu petler arkadaşlar son adanın mistik yumurtasından, yani yumurtasından çıkan mistikler arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bu <laughs> bu yumurtanın mistikleri rainbow hali. Peki arkadaşlar rainbow hali kaç x kas veriyor ve kaç x gems veriyor, onlara bakacağız. Çarkı vererek değer açacağız. Diyor ki like atmaya, yorum atmaya, abone olmaya, videoyu izlemeden geçen gece yürürken evine gelirim diyor. Evet, doğru bir şey. Nihat Nihat gidiyor arkadaşlarımıza. Şimdi ha, Rebirth var, Rebirth atmayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar Rainbow Petler otuz, otuz yedi x nereden çıktı lan? elli yedi x. <laughs> Önceki Mystic Petler ise Rainbow Domortus falan kırk sekiz x ve on beş x gem veriyor. Bunlar da on beş x gem veriyor. Gemler artık işe yaramıyor zaten event gelmediği sürece. Ve Legendary'ler bile bunlardan fazla vardı. Bunlardan kolay çıkıyordu ama bunlar çöp oldu. Bunları yakında sileriz bir tane. Yeni güncellemeler geldikçe. Bunlar da elli dört x ve on beş x veriyor. Gayet güzel bu arada. Mistik çıkaramayan kesinlikle bunları kullansın ama mistikleri çıkarmanız çok kolay. Çünkü arkadaşlar şans işe yaramıyor. Şans basmayın. Şans basmadan tekte iki tane mistik bile çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Legendary'de zaten hep üç tane üç tane üç tane çıkıyor. Bence artık zorlaştırmaları lazım bu oyun. Çok kolay oluyor çünkü. Neyse, ne yapıyor bunlar? Oh. Kim kimi dövdü lan orada? Ahmet'i mi dövdü o? <laughs> Ahmet'i mi dövdü? Neyse arkadaşlar, şimdi bakın ne oluyor burada. Adu bak, yeni adı kuvvetini göstereyim, gelin. Aduket! <laughs> Aduket Ahmet'i öldürdü. Nereye geliyorsun, nereye? Gel buraya. Senden güçlüyüm ben, gel. <laughs> Oo Ahmet, ne yapıyorsun? <laughs> Herkesi kesiyorum şu an. Güçlerin hepsini kesiyorum. Eskiden beni kesenlerin hepsini kesiyorum. Ne vuruyorsun kanka küçük boyunla?
Ay! Bu, bu arada bunun süresini kısaltmalı lazım. Çünkü çok kötü yani. Bir saatte atıyor. Böyle bastığın zaman atması lazım böyle bak. Gel. Hayır. Beni dövecekler abicim ya. Çekilmiyor. Çok küçük bir şey. Ben bunu açtım ve pişman oldum. Neyse arkadaşlar gelin Void Adası'na gidelim. Aa, Ahmet geldi. Ya Panta'dan bahsetmiyorum. Şeker Adası'ndan Void Adası'na geçiyoruz. Şu an kimse gelemez. <laughs> Bunun hadi beni dedim direkt bulacaklar bir tane. Çarkıfeleğimiz geliyor bu arada. Çarkıfelek Allah geldi bak ya. <laughs> Oldu ya, dur. Next spin hadi ve çeviriyorum ama çarkıfelek mantığı da çok kötü olmuş. Çünkü arkadaşlar üç bin, beş bin yok şunlar falan çıkmıyor yani. Hep kas hep beş yani ne yapayım ben potion ya. on saatlik potion'um var şurada arkadaşlar. Ya bakın şuraya ya. Şu rezilliğe bakın arkadaşlar. yüz elli tane potion'um var. Ben bunu basıyorum basıyorum bitmiyor ki arkadaşlar. Ben bunu yirmi saat bile yaparım yani. Hatta dün yaptım yirmi saat. Basıyorum basıyorum bitmiyor ya. Dur çöle gidelim. Çölden bit... Heh tamam. Burada şeyimiz var iddia. Bunu da aldık. Gayet güçlü petlerim var bu arada ve tekte arkadaşlar burada on milyar alıyorum şu elimdeki gördüğünüz kasa aletiyle. Burada kaç alıyorum? Burada kırk altı milyar. Ee, şeker adasında kaç alıyorum? Bakalım. Burada da elli beş milyar alıyoruz. Yani gayet güzel bir şekilde ben burada iki saat bile kasarım. <laughs> Çok güzel. Nihat sabaha kadar bırakır yetmiş dokuz T kasmış arkadaşlar. Ahmet de diyor ki ben sabaha kadar bıraktım dokuz yüz dokuz yüz Q A kastım bir şeyler diyor, anlamadım. <laughs> Burada ben ne? Ya. Öyle bir rakam yok ki yani, bakayım. Hani? Bak bak ya. <laughs> Adam yalan söylüyor bize. Var ya, Rebirth sıralamasına bakarsak şöyle inelim. Ben kaçtaymışım bakmadım. elli yedinci sıradayım. Arkadaşlar Rebirth sıralamasında. Burada kaçım? Burada altıncı sıradayım ama beşinciye çok az minimum kaldı. Burada kaçım? Burada elli bir K falan açmıştım en son. Bir çeker misin? Kaçıncı olma bak ya. Burada değilim. Burada değil. Kaç altmış? Ha, altmış K ile kırk birinciyim. Yani gayet bütün sıralamalara girdim yani arkadaşlar. Çok kolay işliyor şu an oyun. yedinci adam üçüncü oldu. Pro beşinci de altıncı oldu.
Kanka ne yapayım ben ay, eğlenmek istiyorum arkadaşlar. dört video çektiğim zaman geçti zaten bu hıyar herif beni. <laughs> Neyse. Ne yapacağız? Pet açalım birazcık, gelin. Spawn'a geldim ben yine. Kandırdım onları. <laughs> Gelin buradan pet açalım. Paramızı biriktir. Var da arkadaşlar iki yüz T para yani şey yapmıyor. Bir saat veren açmanıza yetiyor ve bütün takım mistik yapmıyor. Onu da söyleyeyim bu arada. Ben çünkü şurada şunu kısayım, sesim gelmiyor büyük ihtimal. Çünkü arkadaşlar iki yüz T para hemen böyle bir saatte falan bitiyor. Ben sadece iki yüz T parayla beş mistik rainbow yapabilmiştim. Yani çok zor. Yani toplam büyük tane o kaç T oluyor? bin T parayla ben yani, yani kasla yapmışımdır. Sonra para demeye başladım artık. Dayı en son para niye diyorsun diye kısıyordum, kızıyordum. Bu sefer de ben diyorum para diye. Chat'e bu spam atmış. Ee, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, video izlemeyen geçen gece uykusuna gelirim. <laughs> Gece uykusunda eve gelirim diyor. Evet arkadaşlar param bitiyor. Bir on bir ve bir gelecek ne? Bakalım mistik çıkmış mı hiç? Bak para etmedi. üç tane mistiğimiz çıkmış galiba. Güzel bence. Hızlıca spamlara gidip şunları döveyim. Ne yapıyor bunlar? Gel kardeşim gel. Gel gel, nereye gidiyor nereye? Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor? Spamla vurmaya çalışıyor adamı. Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Yattı aşağı. Ne yapıyorsun ya? Kafanı mı vurdum? İlk videodaki dövdüğüm gibi seni dövüyorum Nihat. Gel buraya. İlk başladığımızdaki gibi dövüyorum seni. Hop gördün. Hoppa, ne oldu? <laughs> Arkadaşlar alıyorum Nihat'ını. Görüyorsunuz değil mi? Dövüyorum Nihat arkadaşlar şöyle. Adoket çekemiyorum. Sal beni. Uf. Şunu kullanmayacağım bir daha, yemin ederim bak ya. He, öldüremeyeceğim sana. Gel buraya. Küçüldü bak bak. Sanki küçülünce öldüremeyeceğim değil mi? He? Küçülünce öldüremeyeceğim, evet dur.
Bir yap, bir yap. Ha, ne oldu, gel buraya. Gel buraya, gel gel, ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Neyse arkadaşlar, Rebirth adı videonun sonuna gelelim. Gelelim bir sonu. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bütün videolarıma like atmayı unutmayın. Öyle çok abartı oldu. Like atıp abone olun arkadaşlar. iki yüz abone ol-, olduğum için çok mutluyum şu an. iki yüz abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. üç yüz abone de büyük tane bir tane çekiliş olacak ama şimdiden ben ne yapıyorsun ya? üç yüz abone de çekiliş olacak ama şimdiden şimdi söylemiyorum. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bakın Nihat ne abi. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Gelin bir toplam vurayım. <laughs> Vuramıyorum. Pipileri kapalı. Pipileri kapalı. Bay bay.